Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars devam edeceğiz. Ben oyun nasıl gelişiyor mu diye bakayım derken yanlışlıkla kutuya tıkladığımdan yüzünden çıktım, yeniden gittim ama Rosa çıktığını fark etmedim. Bu çıkmış arkadaşlar. O zaman Rosa oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Rosa'ya karşı Rosa. Gel bakayım, gel gel. Full Rosa mı giymiş bu maç? <laughs> En güçlü Rosa benim. Şunu alayım. Olabilir gördüm. Aa, büyük ihtimalle o da Rosa değilmiş. Hesaplaşma. Ay, ben çok bu arada. Nasıl öldün şu an düşünmek. Gazlar dönmüş olabilir mi? Ücretsiz gelmiş altın. Fazlaya 11 güç vermem. Üstüne de güç var. Savaşçılar. Ben beni yükseltebiliyoruz diyecektim. Yükseltemiyorum. Ve buradaki hepsini dediğim gibi bu arada bilmeyenler varsa 1000 kupada açacağım. Arkadaşlar, haydi başlayalım. Haydi. Haydi haydi haydi.